Satranç, Stefan Zweig'in en ünlü eserlerinden biridir ve psikolojik gerilimle harmanlanmış bir hikayeyi derinlemesine işler. Kitap, İkinci Dünya Savaşı sırasında bir gemide karşılaşan iki adamın hikayesini anlatır. Biri satrançta ustalaşmış, diğeri ise satrançla tanıştığı anda bir şekilde saplantılı hale gelmiş bir adamdır. Hikayenin başında, gemideki bir yolcu, sıradan bir insan olarak karşımıza çıkar. Bir satranç şampiyonu olan Cezentoviç. Cezentoviç, bir köyde doğmuş, eğitim almamış ve sıradan bir hayat sürmüş biridir. Fakat bir şekilde satrançta olağanüstü bir yetenek geliştirmiştir. Bu yeteneği onu sadece şampiyon yapmaz, aynı zamanda çevresindeki insanlar tarafından hayranlıkla izlenmesine neden olur. Ancak Cezentoviç, kişisel olarak derin bir boşluk ve duygusal kopukluk içindedir. Zekası çok dar bir alanda çalışır. Fakat insan ilişkileri ve duygusal zeka konusunda tamamen yetersizdir. Hikayenin diğer ana karakteri, Doktor B. Eski bir avukattır ve savaş esnasında tutuklanıp bir Nazi subayının elinde zorla hapsedilmiştir. Bu esaret sırasında, yalnız kalınca, zihinsel sağlığını koruyabilmek için bir satranç kitabı bulur. Satranç kitabı, onun için bir tür kurtuluş olur. Zihinsel olarak o kadar derinleşir ki, oyunlar arasındaki stratejilerde kaybolur. Neredeyse saplantı haline gelir. Bir gün, gemideki satranç oyunu sırasında, Doktor B. Cezentoviç'i karşısına alır. Doktor B'nin oyun tarzı, bir süre sonra Cezentoviç'i zor durumda bırakır. Cezentoviç, Doktor B'nin stratejilerini anlamakta zorlanır çünkü Doktor B, satrancı yalnızca fiziksel bir oyun olarak değil, aynı zamanda ruhsal bir mücadele, bir zihin savaşının parçası olarak görmektedir. Kitabın sonunda, Doktor B'nin içsel mücadelesi ve psikolojik çöküşü daha da derinleşir. Satranç, onun için yalnızca bir oyun değil, hayatındaki tüm anlamları ve hayal kırıklıklarını temsil eden bir simgeye dönüşmüştür. Zihinsel bir kaçış aracı olan bu oyun, zamanla onu tamamen sarar ve sonunda, fiziksel ve ruhsal olarak yıkıma uğramasına neden olur. Satranç, yalnızca bir oyun ya da bir rekabetin ötesinde, insanın içsel çatışmalarını, zihinsel sınırlarını ve hayatta karşılaştığı psikolojik zorlukları anlatan derin bir eserdir. Zweig, her iki karakterin üzerinden insanın yalnızlık, saplantı ve hayatta kalma mücadelesini etkileyici bir şekilde gözler önüne serer. Daha fazla sesli kitap özeti ve ilham verici hikaye için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.